İyi günler. Bugün size oldukça hem erkeklerde bayanlarda sıkça görülen bir kanser türü olan kalın bağırsak kanserlerini anlatacağım. Kalın bağırsak kanserleri tabii tedavi yöntemleri birbirine benzer olsa da aslında iki bölge, yani rektum dediğimiz kalın bağırsağın tam son kısmı, çıkış kısmını içeren bölgenin kanseri ve bunun dışındaki diğer kalın bağırsakların, kalın bağırsak bölgenin kanseri şeklinde tedavileri aslında ikiye ayrılıyor. Burada ne değişiyor? Burada eğer e, kalın bağırsak kanseri son rektumdaysa eğer olay, yani bağırsağın son kısmındaysa işin içine radyoterapi de giriyor. Eğer kalın bağırsağın diğer bölgelerindeyse oralarda radyoterapi eski yıllarda, bundan yirmi yıl kadar evvel daha yoğun, yirmi yirmi beş yıl evvel kullanılıyordu ama artık günümüzde nadir kullanılan bir yöntem haline erken evre hastalıkta geldi. Kalın bağırsak kanserleri de yakınmalar neler oluyor? Yakınmalar e, genelde e, büyük abdestle ilgili sorunlar oluyor. Yani e, zor dışkılama, kanlı dışkılama, e, bir kabızlık, arkadan ishal, hep bu şekilde bağırsakta bir düzensizlik e, ortaya çıkması, e, karında şişkinlik, e, eğer hastalık e, ilerlerse e, zaman içerisinde karın zarlarına yayılırsa karında sıvı birikmesi, karaciğere yayılırsa e, sarılık, akciğerlere yayılırsa öksürük, balgam çıkarma, yan ağrıları, beyine yayılırsa özellikle denge problemleri, çift görme, kolda bacakta uyuşma gibi veya bir nöbet geçirme gibi bulgularla yayılmasına bağlı, yayıldığı bölgeye bağlı olarak da bulgularla karşımıza geliyor. Bu hastalıkta tedavide temel olan aslında cerrahi, özellikle erken evrede temel tedavi cerrahi. E, rektum kanserlerinde, yani bağırsağın son kısmında olan kanserlerde bazen ameliyat öncesi bir ışın ve ilaç kemoterapi uygulamasıyla hastalığı küçültüp e, daha güzel ameliyat edilebilir hale getirmek için uygulamalarımız da var. Ama genelde baktığımızda asıl erken evrede temel tedavi yöntemi ameliyat. Bazı hastalarda ameliyattan sonra ister rektum olsun ister diğer kalın bağırsağın diğer kısımlarında olsun, ameliyattan sonra koruyucu ilaç tedavisi altı ay süreyle kemoterapi uygulaması yapılabiliyor. Hastanın durumuna göre, evresine göre hastalığın yapılabiliyor. İleri evre hastalıkta ise genelde tedavi yaklaşımı e, ilaç tedavileri şeklinde, kemoterapi şeklinde oluyor. Ama kemoterapi ilaveten özellikle son yıllarda akıllı çıkan, akıllı bir e, akıllı moleküllerimiz var. Küçük. E, bunlar nispeten etkinliği e, kemoterapiden bazı durumlarda daha da iyi olabiliyor. Bazı durumlarda kemoterapiyle benzer etkinliği olabiliyor ama yan etki profili daha az olabiliyor. Bu tür ilaçlar veya aşı tedavileri, özellikle uzun son on yıldır aşı tedavileri de bu hastalıkta tedavinin içine girdi. Kalın bağırsak tümörlerinde e, ilaveten bazen çok Az kanser grubunda böyledir. İleri evrede cerrahiyle de e, tam başarı elde edilebilir. Özellikle karaciğer ve akciğere yayılım varsa ve bunlar çok ufaksa, cerrahi olarak bunların tamamı çıkarılabilecekse bu hastalarda da tamamen kurtulma bir kısmında tamamen kurtulma da olabiliyor. Bu yönden kalın bağırsak kanserlerinin böyle bir güzel bir tarafı da var. Bu tedavileri ilaveten muhakkak ben kendi kliniğimde e, hastalara e, beslenme konuları çok önem veriyorum. Muhakkak beslenme konularına dikkat edilmesini istiyorum. Bir de e, bazı bitkisel tedavi yöntemlerini de asıl tedavilere destek olmak amaçlı muhakkak entegre etmeye çalışıyorum. Hastalara önerim, morallerimizi bozmayacağız. Herhangi böyle bir sıkıntı varsa, bağırsak düzensizliği, kanama, büyük abdestli kanama, şişkinlik vesaire bir şeyler, E, muhakkak ilgili branş doktoruna, yani ya gastroenteroloji ya genel cerrahi doktoruna bir başvurup tetkikleri yaptırmak. Eğer onkolojik rahatsızlık varsa, ameliyat gerekiyorsa ameliyat, ilaç gerekiyorsa, işin gerekiyorsa bunları yaptırarak beslenme ve diğer konulara dikkat ederek tedavilerini yaptırmalarını, sonucun güzel bir şekilde e, çıkacağını düşünerek, negatif olmadan sonuçları görerek tedavilerine devam etmelerini öneririm.